Birlikte şu an videoda multi draft oynuyoruz. Mini blok oynuyoruz. Bunda ben ev yapmıyorum ve kendisi ev yapıyor. Bir kez ben bunu yüklemiştim. Fakat çok güzel oyun. Onun için bunu yüklettirdim. Gerçekten çok güzel oyun. Normal kendisi bir ev yapıyor. Kendisi bir kararında büyük bir hazır ev yapıyor. Biz burada hazır evle oynuyoruz. Bizim ev yapacağımız bir şey yok. Kendisi böyle büyük bir hazır ev yapıyor zaten. Bakın ne güzel değil mi? Bak da bizim evimiz. İstediğimiz ev bizimdir arkadaşlar. Kimse bize karışamaz. Bizim evimiz. Biz çıkacağız buradan. Yasak şey var mı? Evet, çıkabiliyormuşuz. İstediğimiz ev bizim abi. Ne bileyim. Çok iyi ya. Bu ne mi ya? Kır gitsin ya. Fakat bu elindeki niye bizde? Şunu at gitsin ya. Gelsin. Evet, girebiliyoruz. Şu an eve gideceğiz. Çok iyi, çok iyi. İstediğimiz ev bizim olduğu için istediğim gezebilirim. İstediğim evinde girebilirim çünkü hazır evi biz yükledik. İstediğim ev benimdir. Oo, mutfağı bile var. Acaba nasıl giriyoruz? Aa bak, bloklar buradaymış. Çok iyiymiş ya. Hazır et şey yapacağım, pişireyim. Evet. Bunları pişireceğim. Bir de yumurta pişireyim. Bu bana yeter. Reklam çıktı. Ya o değişik evdi ya. Başka bir evdi o. Hey. Ateşte yanıyor nasıl?
Evet, böyle atsak yeter galiba diye düşünüyorum. Yok, bunu yükledim. Tabak var mı acaba burada? Tabak yok galiba. Ya.
Nerede o şimdi?
Arkadaşlar bir sürü ev olduğu için istediğim yerde gezinebiliyorum.
Salih sen kimle konuşuyorsun kızım?
Kimseyle video çekiyorum.
Kendi kendine mi konuşuyorsun?
Babam farkında değil benim burada video çektiğimden. Arkadaşlar bir denizin içinde burada yemek yiyorlar arkadaşlar. Ne olduklarını da anlamıyorum ben burada. Kendileri arasında bir şey yapıyorlar. Ve burada bir şeyler yapıyorlar. Hadi evimize girelim. Ve diğer evlere falan bakalım. Evin içine daha giremedik. Eve bakalım, çok heyecanlıyım ben. Onun için bir evin etrafına hemen bakmam lazım. Evin etrafı aynı. Ama içini daha göremediğimiz için ben nasıl olduğunu bile göremiyorum. Hemen girip bakmak istiyorum. Gerçekten. Ha bak, kapı böyle açılıyormuş. Oradan da denize gidiyor. Ne güzelmiş burası ya. Ay. Çok iyi bak. Ay ben bunu ömür boyunca silmem. Çok iyiymiş. Güzel. Burada televizyon alanı var. Böyle. Burada da yemek alanı. Burada masamız var. Büyük. Burada da masamız var. Aha, fakat burada yiyem, yemeyeceğiz. Bizim yemeklerimiz burada. Çok mutluyum gerçekten. Çok güzelmiş burası. Buralar açılıyor bir de. Yemek falan koyarım ben yarın. Şu an televizyonla hava şeyimize bak. Televizyon değil. Televizyon değilmiş o. Ay üst katı da var bir de. Üst katlı yerleri çok severim ben. Bakmam iş. Çok seviyorum çünkü ben üst katlı yerleri. Burada çık giriş veren yok. Burası böyle. Ha, bakın burada da kapı varmış. Burası da nereye iniyor? Ha burası da şey şeyin oraya geç çıkıyor. Ben niye görmedim bunu? Hadi üst kata çıkalım bakalım ne var üst katta.
Üst katta çok güzel şeyler vardır. Kesin her yerde şey var burada da. O çok iyiymiş. Yatak. Şu yatağın rengi şeyine bak. İstediğim zaman yatarım ben burada. Oo çok güzelmiş ya. Oo ikili yatak var bir de. Aa, bir de banyosu var. Çok güzel. Baksana. Çok iyi, çok iyi. Yüzüyorum. Evet, çok güzel aktın. Abi de burada bir şeyimiz var. Hadi oturalım içine. Hoplama şey yok mu burada? Çok iyiymiş ya. Çok iyi arkadaşlar. Ben burada ömür boyu oynarım yani.
Recep sen ne yapıyorsun? Bana Allah aşkına bir söylesene ya.
Ya bir şey yapmıyorum. Böyle Damla ablamı çekti.
Şu mandayı ver bakayım bana. Şu ne bu? Bunu izliyorsun ya.
Ben izlemem ki onu, zaten vardı o. Kerem'in izledi. Evet çıkalım şuradan, bir yatak alanı olduğu için. Evet burayı da görmüş müydük burayı? Yok burayı görmedik. Burası da iyi. Aynı şey gibi değil mi? Diğeri gibi. Diğer aynı. Dolaplar açılıyormuş. Ha bak buralar da açılıyor. He bak böyleymiş. Çok iyi arkadaşlar. Ha? Aa, düştüm ya. Ölmez miyim ben düşsem? Burası aynı mı? Yo, ha diğer taraf. Bak buradan da iniş varmış. Ama burası, burada sadece bakabiliyoruz. Burası da mı aynı? Demin görmedik mi biz burayı? Aa, bak kapak var burada. Aynı değil mi burası? Diğer tarafa bakalım. Kim geldi? Karıştırdım yönleri ben he. Çok iyiymiş burası da ya. Her yerde yat yatak var. Ben de burayı anlayamadım. Ya burayı görmedik mi? Bak kapak var. Çok iyiymiş buralar ya. Kapıyı ya kapatırım ya kapatmam, çok önemli değilmiş.
Burasına herhalde bayıldım ben. Çok iyiymiş ya. Niye bayılmamazlık yapıyorum ki ben? Diğer evleri de gezerim mi? Ben öyle istiyorum. Çok iyi diğer evlerde. Diğer ev vardı da onu gezemedim. Şu an gezmek istiyorum. Çıkalım hemen. Buradan çıkmayacaktık galiba. Bir tarafa girdim yani ben de. Başka bir tarafa gidelim. Şimdi diğer evlere bakalım. Diğer evlere girmezsem olmazıdır olmaz o. Bu eve de girelim. Bitireyim artık ben burada. Yok. Bu evi sevdim. Bu eve girerim artık ben aspa. Şurada da he demek ki gördüğümüz yer bunlar. Ben bir şey demiyorum. Çünkü gördüğümüz yer. Ay, yağmur yağıyor. Hadi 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 hadi. Şuradan, şuradan mı geçecektim? Ha, aynen buradanmış. Buradan da hiçbir alanları da yok. Hadi hadi hadi, hızlandı hızlandı. Bura nere? Ev gibi gördüm ben burayı. Ev. Çok güzel ev. Bu diğerinden daha iyiymiş be. Her yer açılıyor. Şuraya bak be. Bu ne? Şey galiba bu da. Çok iyi. Burası daha iyiymiş. Ama burayı pek sevmedim. Burayı pek güzel değil. Onun için burayı istemem. Almayacağım boşuna. İki evi de alayım arkadaşlar. Diğer ev galiba burası. Arkadaşlar ne güzelmiş. Diğer evler de varmış. Oh rahat rahat kahve de var. Ben buraya bayıldım. Çok iyi. Her yerde bunlar niye var? Galiba şey için bunlar da. Bu ne? Hiçbir şey anlamadım ben bu odadan ya. Kaban gitsin. Ben burayı pek gezemediğim için burayı sevmedim. Onun için diğer evin oraya gideceğim. Biraz üst kata çıkalım bakalım. Çok iyiymiş burası da diğeri gibi. Burası daha büyükmüş arkadaşlar. Baksanıza.
Burada daha gidiş alanları var mı? Aa bakın burada kapı var. Aa bakın çok güzelmiş. Hayır bayıldım arkadaşlar. Çok iyi. Bir de diğer evin oraya gideceğim de. Şu an oraya gitmek istiyorum. Çok kapıyı örtelim. Şey olmayalım. Ya nasıl gideceğiz?
Geliyor.
Aynı mı burası yoksa ben mi yanlış anladım? Diğer evimize gidelim mi arkadaşlar? Hadi oraya gidelim. Ben burayı pek sevmedim ama güzelmiş. Evinde hakkını yemeyelim yani. Adamlar boşuna yapmamışlar buraya oynayalım diye. Evet burası çok iyi arkadaşlar. Ben burayı çok sevdim. Ateşte yanıyorum, yardım et. Aa! Ay o nasıl bir yerdi ya? Şuradan geçelim. Hep ıslandım ya. Odama gideyim bari. Mutfakta belki ateşleri olduğu için dur salona gideyim. Salonda otururum belki. Çok iyiymiş burası da ya. Burası da çok iyi değil. Ama iyi yani. Yine hakkını yemeyelim. Çok iyi burası da ya. Üst kata çıkalım da biraz. Ha bak üst kata da bile çıkabiliyoruz. Odama gidip üstümü değiştirmek istiyorum.
Biraz yatayım ben, uyuyayım ya. Gece de olmadı da. Hep ıslanıyor yerler. Gezsek diyeceğim ama yağmur yağıyor değil mi? Arkadaşlar bakın koltuk takımları. Güzel değil mi ama? Çok iyi bence. İyiymiş ya. Güzel. Daha orası var. Ben her gün bir şey yaparım artık buralardan. Çok iyiymiş burası da ya. Arkadaşlar yağmur bitmiş. Çıkayım artık ben de dışarı. Şurada atlayacağım. Ay çok pis atladım değil mi? Şeyden çıkalım. Buradan çıkalım. Neyse arkadaşlar, arkadaşlar sizi kırmak istemem. Buradan çıkalım. Çünkü burası arka tarafı var. Buradan istediğim yerde giderim. Buralarda olmuyor. Ben burayı çok sevdim arkadaşlar. Sevdiniz mi? Oo, köprüye çıkalım da bakalım ne, nasıl evler var. Ne oldu? Çıkıp duruyor karşıma bu da ya. Buradan istediğim zaman bir denize girebilirim. Burayı çok sevdim. Güzelmiş yani. Burası da ormanın içi arkadaşlar.
Harun hadi gidelim.
Nereye?
Sen sırayla un alalım.
Nerede ama?
Tamam.
Gidelim anne.
Geliyorum oğlum.
Öyle şey olur mu anne?
Kerem anne BİM'e gidelim. Anne BİM'e gidelim diyordu. BİM'e gidelim anne. BİM'e gidiyorum ben.
Keşke oradan gitseydik anne.
Kızım para vermedi ki bu BİM'e.
Olsun, para alır belki çıkardık.
O kadar parayı yüz milyon harcadık pazarda. Zaten işim bitti. <laughs>
Biraz oturalım arkadaşlar. Çok yoruldum. Buranın da gezecek hali yok. İki tane ev var, bitti. Geliyorum ev. Bir tane daha ev var gibi görmüşümdür. Aa bak bir tane daha ev var. Çok güzel. Gördüğüm ev bu. Bir daha niye girdim ki ben? Gördüğüm ev işte bu. Niye olmasın gördüğüm ev mi? Oturmak istiyorum artık. Çok yoruldum ben bu. Çok gezdik evi. Ben biraz balkon yapacağım kendime. Şu balkona çıkalım aslında. Evet, buraya yapabiliriz. Arkadaşlar ben ne düşündüm biliyor musun? Burayı açalım, kıralım. Evet, kırıp kırıp buraya bir tane balkon yapalım. Çok iyi olur. Ben severim balkonları. Ben balkon yapma hastasıyım. Her gün birbirine etrafta balkon evler falan yapıyorum. Kırmasak iyi mi olurdu be biz burayı? Kırmasak iyi olurdu. Kırmasak iyi olurdu aslında, değil mi arkadaşlar? Ben ne düşünüyorsunuz aynı konuda, değil mi? Kırmasak iyi aslında. Ne güzel otururduk. Ben artık kırmayacağım arkadaşlar. Biraz cam falan yapayım ben buraya. Evet, çık. Çıkınca bir an reklamı çıkınca ben benim gıcıma gidiyor. Niye, ne için reklam çıkıyor anlamıyorum. Ben burada sonlanıyorum. Diğer video.
Ya her şey bir yerde.
Evet arkadaşlar, ben burada sonlanıyorum.
Aldıklarını yerine koysan var ya, bak o orada,
Ben burada son yapıyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Yarınki videoda gelecek. Bye bye. Şimdi marketten çıkalım. Ve marketten geldikten sonra ise sizlerle birlikte çok güzel bir video yapacağız arkadaşlar. Hadi bay bay. Burayı görmek istiyorsanız bir kez daha gösteriyorum. Ve bitti arkadaşlar. Hadi diğer evi de göstereyim. Bye. Arkadaşlar bu evimin güzelliğine bak. Burada yeşillik, güzellik varken yoksa bir çirkin eve mi bak? Hangi evi sevdiniz? Diğeri sevdiyseniz like atıp yorumlar yazın. Diğeri sev sevdiyseniz onda da abone olun ve bildirimleri açın. Ay, bu evi sevdiyseniz beğenin ve like atın. Diğer evi sevdiyseniz abone olun ve bildirimleri açın. Hadi görüşürüz.